on birinci Altın Kiraz Dostluk Futbol Turnuvası kura çekimine katılan Kocaeli Büyükşehir Belediyesi eski Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu yaptığı konuşmada bu tür turnuvaları çok önemsiyorum dedi.
Metin kardeşimiz gerçekten sporu seviyor. Çok güzel organizasyonları var. Yıllardır beraber olduk. Değer verdiğim bir kardeşim. Ben her zaman söylüyorum, spor kulüplerimizi önemsiyoruz. Çünkü onlar gençlerimizi hayata hazırlayan bir mektep gibi, bir okul, bir eğitim yuvası. Öyle göreceğiz oraları. Oradaki kulüp başkanı bu eğitim yuvasının müdürü, babası, annesi, ablası. Değerli kardeşlerim, kalkınma dediğimiz ülkelerin gelişmesi olayı bir bütündür. Spor da bu olaya hizmet eden en önemli, en verimli sahalardan biridir. Asla ihmal edilmemeli spor. Sağlık yönüyle ihmal edilmemeli. Hareket eden insan sağlıklı olur. Atalarımızın güzel bir sözü var. Hareket olan yerde bereket olur. Sağlık olur. Sağlık olmayınca da dünya kararır. Ailede de toplumda da gerekli gelişmeler olmaz. Ben her zaman yine tekrar ediyorum. Spor kulüplerimize bu anlamda önemli görev düşüyor. Sporu sadece bir branşa hapsetmemek gerekir. Her branşta, gençliğin, insanların ihtiyacı olan her branşta etkinliğimiz olmalı. Topluma yararlı oluruz, faydalı oluruz. Gerçekten kulüplerimiz çok güzel insanlar, çok güzel gençler yetiştiriyor. Yerel yönetimler, belediyeler sporun amatör bölümünü kesinlikle gündemine en önemli madde olarak almalı ve destek vermeli, organizasyonlar yapmalı. Evet, ben tekrar teşekkür ediyorum Metin kardeşime. Sizler de katıldığınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Ramazanımız mübarek olsun. Bayram biraz daha uzakta ama her uzak yakındır. Şimdiden bayramlarınızı da tebrik ediyorum. Hepinize sağlık, mutluluk, başarılar diliyorum.